Bakanımızın da talimatlarıyla bu ay sonunda 45 dükkanımızı hak sahiplerine, vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. İlde ticaretin de canlanması için elimizden geleni yapıyoruz. Peyderpey de toplam 117 dükkanımız var. Her ay içerisinde peyderpey tamamladıkça vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Teslimat burada yerinde dönüşüm tarzı. Her hak sahibinin yıkılan dükkanlarının yerine kendilerine aynı metrekarede dükkan teslim ediyoruz. Ağustos sonunda 45'i teslim ettikten sonra da Eylül ve Ekim aylarında 117'yi tamamlayacağız. Ekim ayının sonunda da bütün dükkanlarımızı teslim etmiş olacağız.